Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yeni sezona başladık. Dünkü videoda biliyorsunuz ki bahsettim. Yeni sezona başlarken üretimler nasıl oldu, hangi klan daha çok üretti onları göstereceğim. Ve arkadaşlar kişisel üretim değerlerini de göstereceğim. Hepsine bakacağız. Şöyle baktığımız zaman sıralamaya bir girelim. Liderlik tablosuna girdiğimiz zaman arkadaşımız Elf'lerden birinci, işte Jax ve Papav da 2 ve 3'ü paylaşıyor. Ondan sonra Elf'lerden gidiyor. Bizde az kişi var zaten. Gondor'dan olarak bireysel üretim bakımından. Kardeşlik üretimine baktığımız zaman bir olarak 517 binlik bir üretimle birinci sıradayız. Altımızda Gaia geliyor 500K. O da 500K barajını açmış. Ondan sonra Nur ekibi geliyor 441. Ondan sonra Elf'lerin UBKN ekibi geliyor 412K. Sonra Void geliyor 387. Öyle öyle gidiyor. Iron, Silk falan böyle aşağıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman yine birinci sıradayız. Yani ben her sezona başladığımızda hiç 2 ve 3. sırada görmedim kendimizi. Hep birdeydik. Beer'la ilk tanıştığımız sezonda yani Arnold'ken bir elf olmuştu Lothlorien. O zaman bir ikinci sırada görmüştüm ama bir anlık olarak gördüm. Ondan sonra zaten birinci sıraya çıkmışlardı. Dediğim gibi yani kişisel üretimde ilk üst sıralarda az oyuncumuz olsa da kardeşlik üretiminde 16K'lık bir fark atmışız arkamızdaki elf ekibine. Ve bu arada şeyiz biz. Gondor'uz yani. Biz eğer Gondor olmasaydık, Lot olsaydık şu an burası 800'de en az. Bunun garantisini verebilirim size. Yani Gondor'dayken böyle bir üretim yapıyoruz. Gondor'un eksisini biliyorsunuz. Yani elf okçularıyla işte ön tarafa piyade koyup farm yapmak çok kolay. Hele ki yani ortalama bir oyuncular için bile kolay. Gondor'da böyle bir üretim yapmak bence güzel. Şöyle baktığımızda eski sezonlarda olduğu gibi ilk günden bir arazi alımı olmadı. Önceden 24 saat geçmeden arazi almıştık. Zaten videolar duruyor bir yerde. O şey BTC sezonundayken yapmıştık. Korku salmak için zaten kaçıp gitmişlerdi onlar. O sezon 24 saat sürmeden kale almıştık. Yani çok güzeldi. Bu sefer öyle bir şey olmadı. Yani başka ekip de öyle bir şey yapmadı şu an. Komutan levelleri 21, 21, 21, 18. Isildur niye 18? Çünkü kışlayı 11'e yeni attım ve 11'e yeni attığım için Isildur sonradan eklendi bu kadroya. Normalde başlangıç kadrom Demirayak, Elrond ve Gandalf olarak başlıyor. Isildur'u da ekledik. 20 yaptıktan sonra özel itemini alacağım. Isildur'da tatlı bir şekilde 130'luk işte 150'lik dörtlü bir şekilde vurmaya devam edeceğiz. Yani bu sezon dörtlümüz bu şekilde. Elrond ve Demiray'a çok fazla güveniyorum. Grigandalf'a da tanklaması açısından güveniyorum. Çünkü Gondor T4'ünü Grigandalf'a koyacağım. Isildur'a da arkadaşlar mor itemler verdim. Özel itemi taktıktan sonra da özel iteminin buff'ını da size şöyle göstereyim. Boş yere bastık ama bari işe yarasın. Oğlum değişmiş lan.
Ha pardon. Korktuğumdan anasını satayım. Özelliklerini görebilirsiniz. 4 seviye yapmıştım bir de buna. Ha yani. Orduda insan ve elf varsa %41 şansla hedefin bufflarını siliyorsunuz. Burada da artık Isildur'da ne kadar buff silerse yani karşı tarafta. Dediğim gibi Isildur'da o işe yarayacak. Asıl burada vurucu şeyi Elrond ve Dain Demirayak. Yani bunlar artık ne vurursa, ikisi de 100'er k vursa her raporda yeter. 101 101'i <laughs> değil mi? Bence yeter yani. Ama arkadaşlar Demirayak'ı 5 yapmamız lazım. Az kaldı. Az kaldı dedim. Geçen videoyla aynı. <laughs> Daha Demirayak parçası gelmedi. Bir de arkadaşlar şöyle bir şeyler gelmiş. Hemen anlatayım. İnşa et. Kaynak yolu zımbırtısı gelmiş arkadaşlar. Bu yeni sezona başladığınızda karşınıza çıkacak bir şey. Kaynak yolu bağlantısı. Lakin arkadaşlar bunun işe yaramadığını söylüyorlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bu sürede arazi raporlarına bakalım. Millet yani bizim ekip neler kullanıyor. Neke baktığımız zaman şöyle bir Gilgalad ve Bozdadagas kullanıyor. Vurucu komutanlarına orduyu az koyuyorlar sanırım. Bir bakalım hemen teyit edelim. Aynen iki tane atlı, iki tane atlı buna koyuyor. Vurucu komutanlara az ordu koyuyorlar. Bunu siz de yapabilirsiniz. İlk 24 saatte komutan doldurma hızı hızlı olduğu için böyle yapıyorlar. Ve baktığınızda da işe yarıyor. Bu arkadaş da aynı şekilde büyük ihtimal vurucu komutanlarına az ordu koymuş ve baktığın zaman, yani az dediğim bir birim koymuş. Ve baktığımız zaman da bu ne lan? Gandalf'ın şeyi değişmiş lan. Komutan normal ha, özellikleri aynı ama sadece şekli değişmiş. Okey, güzel olmuş lan. Valla. Gilgalad'da bu şekilde de Gilgalad'ı var ama baktığımızda da güzel arazi alıyor yani. Arda'ya bakalım arkadaşlar. Bu arkadaşımızın da şeyi sağlam. Oğlum çok çirkin gözüküyor. Bu ne ya? Oğlum kaskın görünüşü daha güzeldi. Bari güzel bir görünüş yapın. Neyse. Görünüşler değişmiş özel itemin. Baktığımızda Demirak bu şekilde. Ak Gandalf'ı bu şekilde. Gilgalad'ın güzel olmuş bak. Vay olmuş bu. Bu güzel olmuş. Güzel yetenekleri çok güzel dağıtmış. 26 levelde bütün yeteneklere verebilmiş yani. Burning'si de güzel gözüküyor. Ama Demirak'ınkisi olmamış. Oyuncak gibi duruyor lan. Ama bu güzel. Baktığım zaman yine vurucu komutanlara az ordu koyulup savaşa gidilmiş ve başarılı raporlar alınıyor. Şöyle baktığım zaman Bozda'da kasta bu arkadaş böyle item koymuş. Uf, Gandalf'a bak. Yani güzel güzel. Adamlar hasar almadan çatır çutur arazi alıyorlar yani. Kaç K iyileştirmiş? 18K iyileştirmiş. Güzel yani, iyileştirmesi de kötü değil. Arda'ya bakmıştık zaten. Prozen Bea. Ona bakalım. Evet.
Oğlum çok kötü lan, iğrenç gözüküyor ya. Allah'ın kitabını seversen bu ne ya? Düzgün yapsana. Hani kafasındaki baltaya bak, bir de buna bak. Yani nasıl benzettim buna? Hadi kafasındaki balta değil ama bari düzgün bir şey yapaydın ya. Yine aynı şekilde yani vurucu komutanlara gördüğünüz gibi bir ordu koyuyorlar ve diğerlerine, yani ordu komutanlarına full ordu koyuyorlar. Immortals Reis'e bakalım. Güzel bir şey Gilgalad. Bu da güzel. Bak mesela. Bak gördün mü? Balin'in baltası nasıl gözüküyor? Çiçek. Baksana. Ama bir de şeye bak anasını satayım. Oyuncağı koymuşlar sanki oraya. Elrond'a bakalım. Mesela. Elrond'unkisi yine şey nenemin yüzüne benzemiş biraz ama değişik bir yüzük. <laughs> Neyse. Elrond bu nasıl Elrond'dan? Ha, hasar mı vermiş bu? Ha, ordu şey değil, hasar çıkmış. Neyse. Güzel yani, işe yarıyor. Yani o komutanlara bu araclarda hasar yememesi güzel olmuş. Evet arkadaşlar, atölye inşa oldu ama şöyle bir yol daha yapmam lazımmış sanırım. Onu boş yere beklemeyeceğim. Sonuçlarını sonraki videolarda aktarırım. Ama mesela burada 90'lık kaynak vardı ya arkadaşlar. Bu 90'lık kaynak gitti. Yol inşa ettiğim için. <laughs> Buna dikkat edin. İnşa ettiğiniz yolun kaynağı gidiyor. Haberiniz olsun. Şöyle yani direkt kaynak yolu olarak işaretliyor size. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar tur değiştir gibi bir şey çıkmış. Buradan hangi kaynağı çevirmeyi tercih edebilirsiniz. Aynı şekilde burada yükseltebiliyorsunuz. Yükselttiğinizde artacağı gücü de gösteriyor burada. Mesela şunları falan takviye yaptığınızda, eğer ki yolu bağladığım zaman takviye yapabileceğim. Takviye yaptığım zaman bakın 280'den 360 oluyor. Ve yüzük üretimi de 15'ten 30'a çıkıyor. Yani artış oluyor. Ama ne kadar gerekli, hani olur mu gibi şeyler düşünüyorsanız bence çok uzun ve gereksiz bir olay olduğunu düşünüyorum. Daha kolay yapabilirler. Mesela burada kaç tane yol inşa ettim gördün mü? Onun yerine mesela şurasını da aldıktan sonra buraya kurarım atölyeyi. Hepsini 230'a çevirsin. Evet arkadaşlar, bu da 6 saatin sonundaki şeyleri göstereceğim size. 6 saatin sonunda da yine üst sıradaki oyuncular değişmemiş, ilk 3 sıradaki bakabilirsiniz. Ama kardeşlik üretimine baktığım zaman yine 138K'lık bir üretimle birinci sıradayız Bear olarak. Bu da arkadaşlar 10 saat kala, yani buff'ın bitmesine 10 saat kala ki üretim durumu. Bunlar da hani saat aralıklarla belirtilerek söyleyeyim dedim. Evet arkadaşlar, kaynak yönü de tamamen denedikten sonra ayrı bir video yaparız ona. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.